Seninle bir kere bile vakit geçiremedim be kızım. Ya da oğlum. Lady hamile!
Ne?
Ee, ne?
Maya gerçek sesini kullanıyor şu anda.
Ya.
Gerçekten çok heyecanlıyız.
Kullanıyorum.
Gerçek hayattaki ismim...
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de sizden gelen görevler tam tamına otuz beşinci bölüme kadar geldik arkadaşlar. Tabii ki buralara sizlerin desteği sayesinde geldim. Bakalım bu sefer beni nasıl görevler bekliyor, çok çok merak ediyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, hepinize merhabalar. Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Şimdi ilk görevimize başlıyoruz. Görev Maya'yı çıkartıp Maya bir sayı söylesin ve o sıradaki petini sat. Ceza on bardak süt iç. Aha Maya. <laughs> Petlerimin geleceği senin söyleyeceğin sayıya bağlı. Ay, çok korkuyorum şu anda. Umarım konuşmayan bir petimin sayısını söyler. Maya! Bir sayı söyle.
Merhaba. Ne?
Bir sayı söyle.
Ne oldu?
Çabuk! Çabuk bir sayı söyle.
Ne oldu? Ne oldu?
Çabuk!
Hayır, söylemeyeceğim. Ne oldu?
Çabuk. Söylemen gerekiyor.
Ne oldu Özgü?
Çabuk!
Ben sana küstüm hep.
Maya.
Küstüm ben.
Vakti değil.
Yok ya.
Gerçekten var.
Ne oldu?
Ya Maya bir sayı söyle.
Ne oldu söyle öyle söyle.
Sana sürpriz alacağım.
Hadi be!
Evet.
Ne sürprizi?
İşte söyleyeceğin sayıya bağlı.
Elmas mı alacaksın o kadar?
Hayır.
Söylüyorum altı yüz.
Hayır. Ya Maya'cığım.
Ne?
Ee, bir ile kırk arasında.
bir ile kırk arası.
Evet.
Oo, ne olabilir ki?
Elmas almayacağım. Hediye paketinin numarasını seçiyorsun.
Hadi be, kağıt uçak mı alacağım bana?
Ya Maya bir sayı söyle işte ya.
Tamam ya.
Allah Allah.
Tamam, bir ile kırk arasında değil mi?
Evet.
Dur. Seçemedim bütün hepsi de çok güzel Özgü.
<sighs>
Tamam ya. Tamam dur seçeyim. Ee, on. Yok. Hayır. otuz. Yok be, yirmi beş olsun.
Tamam.
Tamam. Hayır.
Ya Maya tamam, yirmi beş.
Ne yapacaksın? Dur ben ona göre hayır daha karar vermedim.
yirmi beş. yirmi beş.
<laughs> Hayır.
Kıyafet alacağım Maya. O sıradaki kıyafeti alacağım.
Ha.
Sakin ol ya.
Ay ödüm patladı.
Tamam söyle.
Tamam on dört.
Tamam.
Niye buraya girdin?
Dört.
Hayır!
<laughs>
on dört değildi. Özgü. Vallahi değildi.
Hangisi on dört?
<laughs> Ben çıktım.
Aa, beyaz tavşanım.
Ha. Ay. Ödüm patladı ya, ama sat gitsin.
Ya sus be.
Tamam tamam sat boşa. Özgü. Ama bu dandik.
Seninle. Ya Maya bir saniye vedalaşıyorum ya.
Tamam. Bundan üç tane var be.
Seninle sus Maya. Seninle gerçekten çok güzel anılarımız oldu kızım. Ya Da oğlum. Gerçekten ya.
Yo olmadı.
Seninle... Neyse yani.
İyi tamam. Yani.
Yani. <laughs> Seninle bir kere bile vakit geçiremedim be kızım ya da oğlum. Ya aha, keşke satmasaydım seni. Şu pislik Maya yüzünden oluyor.
Ne ya, iki buçuk daha ödüm patladı, ben çıkacağım.
Kızım. Canım kızım. Canım kızım ya da oğlum. Neyse.
Hadi güle güle. Bay bay.
Çok içim acımadı ya bu sefer. Bay bay.
Para da vermiyorlar. Özgü buna beş kuruş vermediler ya.
Nasıl para vermediler?
Vallahi vermediler o kadar da.
Parasız olur mu ya? Ya versene paramı.
Vallahi vermedi.
Versene paramı.
Ne yapıyorsun Özgü?
<laughs>
Onu da mı sat? Onu da sat. Hadi.
Yok.
Tamam on beş. Özgü ya.
Ne?
Bir dakika.
Ya bayağı.
Bir açsana orayı. Lady kaçıncı sıradaydı Özgü?
Hayır. Tamam ben seni koyuyorum. Ben seni koyuyorum.
Özgü kaçıncı sıradaydı Lady?
Bayağı koyuyorum ben seni. Senden bir sonraki sırada yanlış sayıyı söylersen.
Bakayım dört, altı, sekiz, on iki, kırk beş.
Yuh.
Saydım.
Nasıl saydın?
Saydım kırk beşinci Tüh be, altlara gitmiş ya.
Neyse ben seni koyuyorum. Hadi görüşürüz. Öptüm.
Hadi.
Şimdi bakıyoruz. Görev Neşeli'ye Leyda hamile diye şaka yap. Oha! Ve tepkisini görüp bir şey demeden sepete koy. Ceza yüz T L'lik elmas al. Hiç gerek yok böyle şeylere. Neşeli'ye Leyda hamile diyeceğim. Neşeli'yi çıkarıyor. Ay çok korkuyorum şu anda. Neşeli.
Merhaba.
Ya bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Dur dur.
Ne?
Dur dur.
Ne oldu?
Benim sana söylemem gerek.
Araba yarışı var.
Hayır. Allah Allah.
Ne oldu be?
Bekle ilk önce bir şey almam lazım.
Hadi ya, ne alacağız?
Çok güzel.
Hep de beni çıkarıyorsun ya.
Çok güzel bir haber vereceğim de sana. Çok müjdeli.
Hadi ya.
Evet.
Ay ne oldu ki?
Bakalım beğenecek misin? Bak altın konfeti alıyorum ben.
Tamam. Vay.
Elmasla, elmasımla.
Vay be, o kadar sevineceğim bir şey değil mi?
Bence öyle.
Tamam. Hadi ver haberi.
Tamam.
Oo, bugün var ya en mutlu günümüz. <laughs> Hadi.
<laughs> Bence sevinirsin.
Hadi.
Kesin sevinecek ya.
Kesin.
Ama sevincin kursağında kalır.
Ne oldu ki?
Neyse evet.
Evet Özgü.
Neşeli.
Ya.
Burada herkesin içinde sana söylemek istiyorum.
Söyle.
Lady hamile.
Ne?
Lady hamile.
Bir dakika. Bir dakika Özgü.
Ne oldu Neşeli?
Ne demek Lady hamile ya?
Hamile işte.
Hamile mi Lady?
Hem de üç yüz.
üç yüz mü?
Salla anam salla. Aha.
Ya ne çabuk ya! Böyle haber böyle mi verilir?
Ne, Neşeli.
Ya sen nasıl bir insansın Özgü ya? Ben seni var ya bu aralar tanıyamıyorum. Kucağından da indir be.
Ama
Kucağından da indir be.
Git buradan. Hayret bir şey ya. Nasıl haberler veriyor ya?
Neşeli bak.
Sen nasıl bir insana dönüştün ya?
Neşeli gel bak gel gel. Bak.
Pislik ya. Hemen de gitmiş yapmışlar, insan biraz bekler ya.
Tövbe yarabbim tövbe.
Ya ne kadar iğrenç pis. Senden nefret ediyorum Özgü ya. Bu haberi bana sen pislik.
Ya benden... Ya ben mi hamile bıraktım be?
Ya koy beni ya.
Tövbe yarabbim ya.
Sinirim bozuk. Koy beni.
Ya Neşeli.
Bugünü var ya nasıl mutlu kalktım bugün. Bugün var ya o kadar olumluydum.
Ben sana
Bugün var. Sen beni olumsuz yaptın be.
Neyse ben sana şaka yap.
Koy beni koy.
Tamam ben sana şaka.
Koy Özgü ya Allah aşkına.
Ama Neşeli ben sana şaka.
Senden de nefret. Kankam da değilsin. Al.
Neşeli ben sana şaka yap.
Aa, ah kankam değilsin. Koy koy.
Neşeli. Neşeli şaka yap. Allah kahretsin.
Allah aşkına sus. Sus.
Neşeli şaka yaptı ben.
Sus Özgü sus. Ağzından çıkan her bir söz benim dünyamı karartmaya yetiyor be.
Neşeli'cim ben sana ş- Ya tövbe yarabbim ya.
Koy koy. Hayret bir şey ya. Dünyam başıma yıktı. Resmen dünyam başıma.
<laughs> Allah'ım. Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Görev Maya'yı sat. Hayır yine mi? Hayır. Görev Maya'yı sat diyor. Ceza Coca-Cola ile ayran ve limonu karıştır iç. Maya'yı mı satsam ya? Maya'yı satayım ben. Boş ver ya. Ay boğazım şimdi değişik olacak ama ne gerek var ya. Neyse Maya ile vedalaşayım bari. Maya.
Ne oldu? Gene bir sayı söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim.
Hadi. kırk beş.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Benim seni satmam gerekiyor.
Yok. Ne?
Çok zor şartlar altında kaldım.
Özgü.
Çok zor.
Nasıl ya? Niye?
Ma arkadaşlar Maya'yı satıyorum.
Hayır. Manyak mısın sen? Hayır dur bir dakika. Özgü.
Özür dilerim. Daha fazla konuşamayacağım.
Özgü yapma ya.
Arkadaşlar Maya'yı satıyorum.
Hayır Özgü satma.
Maya'yı satıyorum lütfen.
Hayır. Hayır Özgü. Niye satıyorsun beni? Ben sana ne yaptım? Hep hayalet kılığına girip korkuttun benim dünyam başıma yıktın. <laughs> Ben o gün altıma kaçırmışım, haberin var mı şey?
Sakın. Aa, hadi be.
Ya pislik. Rezil oldum şimdi söyledim. Allah'ım ya korkudan. Özgü sen bana bunları niye yapıyorsun?
Ya zorunda kaldım, beni zorunda bıraktılar.
Ya neden Özgü, nedenini söyle, ben çözüm bulurum. Ah, söyle.
Ay. Demişler ki görev Maya'yı sat.
Ne demişler? Ee, ee.
Ceza. Coca-Cola ile ayran ve limonu karıştır.
Ha, bir dakika ya.
Aha.
Özgü.
Aha.
Özgü.
Aha.
Özgü.
Efendim.
Ne demişler ceza?
Coca-Cola ile ayran ve limonu karıştır iç.
Pislik etsene.
Niye içeyim Maya?
Manyak mısın sen?
Niye içeyim Maya?
Beni mi satacaksın?
E yani.
Özgü bu Görev ceza. Pisliksin sen ya. Getir Coca-Cola ayran bir Özgü.
Hayır, nereye gidiyorsunuz ya?
Özgü. Bak bir şey diyeyim mi?
Ne?
O karışım var ya çok faydalıymış cilde.
Ya git ya.
Biliyor musun?
Neyse koyayım ben seni.
Benim var ya bir...
Neyse ya üf. İki saat onunla mı uğraşacağım? Bırak ya.
Ah! Özgü!
Euzubillahimineşşeytan.
Sen manyak mısın, lafım yarım kaldı.
Ne yaptın Maya?
Bak diyorum ki benim bir tane arkadaşım kola, ayran ve limon karışımını içti.
Ya git ya.
Ne oldu biliyor musun?
Hangi arkadaşına? Bana söyle, söz içeceğim.
Beş yıl gençleşti ya.
Hadi be.
Ya.
Senin beş yıl gençleşen bir arkadaşın mı var Maya?
Var. Yeni doğdu. Öyle. Özgü. Yani.
Hadi git getir.
Hadi.
Evet şimdi gelsin. Allah sizi kahretmesin. Bu ne ya?
Özgü. Nasıl yapacağım şimdi? İki avucunu da açarsan öyle olur Özgü.
Ben halledeyim.
Ay. Çok faydalı ama biliyor musun?
Ya arkadaşlar ben kola cidden sevmiyorum hayatımda.
Dur bir dakika Özgü, karıştır demiş.
Bir dakika.
Yanlış yaparsan beni satarsın, yapma.
Aa, ne yaparım?
Yanlış yaparsan beni satmak zorunda kalırsın şimdi. Bir de cildine fayda etmez. Ondan.
Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar kolayla ayran
Boş bardak getirin be.
getirin. Aferin. Şimdi kolayı dolduruyorum.
Doldur.
Kolayı doldurdum.
Özgü. Özgü az az kat var be.
Ya Maya.
Tamam. Çok kat çok.
Zaten hepsi senin yüzünden.
Hepsi dolsun.
Maya!
Tamam. Ama ne kadar isterim.
Şimdi ayranı içine katıyorum.
Ama bak.
Ayranı da kattıktan sonra ayranlı kola oluyor.
Pislik senin, senin faydana bir şey söyleyeceğim Özgü. Ne kadar içeceğini söylememiş. Bir bardağı bitir dememiş pislik.
Bitirmeyeceğim zaten gerizekalı.
Niye hepsini dolduruyorsun o zaman?
Sana ne be? Ay kahve gibi oldu, soğuk kahve gibi.
Aa, ne oldu? Yok çok lezzetli. Bakayım bir kokla. Ay ne kadar güzel.
Limon da döküyoruz.
Dök. Özgü.
Bir çekirdeği de gidiyor.
Yudumcuk al, yudumcuk. Yudum al.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Hepsini içecek. Değil mi?
Ya.
Kattın mı?
Ya Allah bismillah.
Bir koklayayım, bir koklayayım bir.
Ya Maya başlayacağım koklamana ha.
Ay ne kadar güzel. Cilde çok faydalı. Nasıl? Çok güzel bence. Bir yudum daha iç Özgü bari. İçmedin gibi oldu. Ay, yok çok güzel. Ay. Nasıl? Ha? Güzel Ama kendini çok iyi hissediyorsun değil mi Özgü? Beni satmadın ya.
Hayır.
Değil mi?
Limon içeyim bari.
Ay. Ama kendini ne kadar huzurlu hissediyorsun değil mi Özgü?
Ay, bu da kötü kokuyor.
Beni satmadın ya hani.
Hayır.
Ya.
Keşke seni satsaydım biliyor musun? Keşke seni satsaydım.
Yok be.
Keşke.
İyi ki kaldım.
Keşke seni sat.
<laughs> Ay ne kadar güzel oldu. <laughs> Değil mi Özgü? Hayatımıza bir değişiklik, renklilik geldi. Neyse ben gideyim o zaman. Ee, miden iyi mi? Ha?
Bence de git.
İyi tamam. Gidiyorum bak. Çok ararsın ama Maya gel dersin de gelmem. Neyse tamam.
Ay.
Hadi. Hoşça kal. Sen iyisin bakayım.
Ay.
Aa rengin rengin iyi ya. Oho canlılık gelmiş sana bir. Neyse. Hadi görüşürüz.
Nankör. Şuna bak ya. Bir sonraki görevimizde devam edelim. Ay midem çok kötü oldu. Allah kahretsin. Görev gerçek hayattaki Maya kendi sesini kullansın. Ceza gerçek hayattaki Neşeli kendi sesini kullansın. Not bugüne kadar bir kere bile seçilmedim. Seçmişler seni. Şimdi gerçek hayatta Maya sesini kullanacak. Maya'yı çıkarıyorum. Neşeli ceza olduğu için görev yapacağım. Maya kullansın. Maya.
Efendim.
Yağmur abla.
Ne oldu?
Gerçek hayattaki sesini kullan.
Yok.
Yo kullan.
Kullanmayacağım.
Kullanacaksın.
Aa.
Kullan.
Yok.
Kullan.
Aa. Ne yapacaksın Özgü?
Tamam kullanırsam bu elmasların hepsi senin.
Hadi be.
<laughs> Evet.
Hadi ya. Ama ben kullanmayacağım.
Tamam o zaman hepsini Lady ile harcayayım ben.
Ya. Hayır. Dur.
Hem de ona özel elmas günü yapayım.
Ya.
Videoda.
Hadi ya.
Hem de seni ezikleyelim. Hem de sana kışkırtma yapalım.
Ya. Ya.
<laughs> Ama şimdi kullanacak mısın?
Aa.
Satayım mı seni?
Hayır. Dur.
Kullan.
Kullansam mı? Ha?
Vallahi bir daha gelemezsin ofise. Bir daha seslendirme yapamazsın <laughs> satarsan.
Ya ama.
Ya. Neyse satayım ben sana.
Ya hayır. Tamam. Benim şey pet yerine bir gider misin?
<laughs> Hadi Maya, Maya.
Şey. Tamam kullanayım.
Hadi.
Aa çok güzel oldu.
Hadi.
Tamam. Ee, şey.
Hadi Maya.
Tamam kullanacağım. Gerçek sesimi değil mi?
Aha.
Ha. Kullanayım mı?
Aha. Hadi ya, hak da kullan.
Şey. Tamam.
Aa, müzik çalıyor.
Maya, kullan sen.
Tamam.
Düğün vardır aşağıda bir yerde.
Tamam. Hadi ya. Aa, biri evleniyor, gidelim.
Ya tamam Maya, gideriz. Bize ne el alemin kocasından.
Tamam. Hadi ya.
Hadi.
Tamam. Mendil.
Yabancıların düğününe gidip halay mı çekelim?
Mendil sallardı.
Maya.
Tamam. Kullanıyorum o zaman.
Aha.
Arkadaşlar gerçek sesimi kullanıyorum ben.
Bir saniye. Dur dur.
Ne yapıyorsun?
Bu anı kaçırmamam gerek.
Ben utanırım ama.
Evet arkadaşlar, şu anda TikTok'ta da çekiyorum ve Maya gerçek sesini kullanıyor şu anda.
Ne? Ya.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Yağmur abla gerçek sesini kullanıyor.
Şey.
Görmek için görev cezanın otuz beşinci bölümüne gelin.
Özgü. Bu kadar çok böyle şey yapmasa mıydı acaba? Yaygara yapmasa mıydı?
Evet, izle. Büyük haber.
Ceza neymiş?
<laughs> Büyük haber.
Ha, Özgü.
Yap sen yap.
Yapayım mı?
Evet.
Ee, ben gerçek sesimi kullanıyorum da keşke TikTok'ta paylaşmasaydın Özgü.
Yağmur abla.
Tamam.
Şu anda paylaşıyorum.
Kullanıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur.
<laughs>
yirmi üç yaşındayım. Oldu mu? Pislik. Ha? Oldu mu? Tüm foyam ortaya çıktı. <laughs> Bir daha beni izlemeyecekler.
Ağlama Maya, izlerler seni.
Koy beni.
Etiketler Maya.
Acaba beğendiler mi?
Keşfet.
Arkadaşlar sesimi beğendiyseniz yorumlara yazar mısınız?
<laughs> Keşfet.
Ha? Sesim nasıldı?
Hashtag Kozkusu.
Özgü ne yapıyorsun?
Hashtagleri giriyorum.
Tamam artık koy beni ya.
Bak.
Utandım.
Tamam. Utanma ya.
Ya.
Utanma Maya.
Özgü.
Efendim.
Oh.
Tamam.
Ben artık konuşmayayım.
Yok yok konuş.
Yok.
Çok güzel oldu.
Ya.
Tamam. Maya.
Ha.
Konuşsana.
Yok.
<laughs> Konuşsana Maya.
Konuşuyor mu?
Arkadaşlar Maya utandı. Yağmur abla gerçek sesini kullandı. Yağmur abla gerçekten utangaç biri ve gerçekten çok pinti. <laughs>
Sensiz ol.
Bir daha konuşsana gerçek sesinde.
Yok.
Konuş konuş.
Hoşça kal. Konuşmayacağım bir daha.
Hadi görüşürüz. Öptüm.
Ha?
Öptüm.
Tamam.
E?
Aa, çok utandım.
E?
Koşsana.
E?
Öyle.
Hı.
Ha?
İyi.
Ha.
İyi.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ha.
Bay bay.
Ha.
Görüşürüz.
Gel.
<laughs> Utandı. Allah'ım yarabbim. Evet, Şimdi bir sonraki görevimize geçelim bakalım neler yazmışsınız başka. Görev Maya'yı çıkarıp yüzüne krem şanti sür. Ceza Neşeli'yi seslendiren kişinin gerçek hayattaki adını söyle. Not bir kameraman hiç seçilmedim lütfen seç beni yazmış. Not ki hepinizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Arkadaşlar ben görev yapmak istemiyorum. Ceza yapmak istiyorum bu sefer. Neşeli'yi seslendiren kişinin gerçek hayattaki adını söylemek istiyorum. Uzun zamandır da söylemek istiyordum zaten. Arkadaşlar dur Neşeli'nin önünde söyleyeyim. Onunla da videoyu bitiririz ondan sonra. Neşeli!
Merhaba.
Ay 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 ay.
Ne oldu?
Sen ne kadar yakışıklısın.
Ya sağ ol.
Bekle, ben bugün seni kralı ilan etmek istiyorum.
Hadi be.
Bugünün kralı sensin, sepeti sen yönet.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi gel yarışalım.
Hadi yarışalım.
Crazy Run'da yarışalım.
Neşeli.
Ama kostüm giyme, tamam mı?
Tamam tamam. Gel.
Vay, bugün benim günüm.
Gerçek hayattaki ismini söyleyelim mi?
Ha?
Gerçek hayattaki ismini söyleyelim mi? Şey.
Benim mi? Neşeli.
Yok gerçek hayat.
Sen koydun ya.
Yok yok gerçek hayatta.
Pislik. Gittin Neşeli koydun ya pis.
İnsana. Arkadaşlar Neşeli'nin insan.
Ya! Hayır ya.
İnsan hayattaki ismi.
Ne yapıyorsun, manyak mısın?
Ha.
Da! Hayır. Gel bir el yarışalım bari. Tamam ya.
Crazy Run'da mı?
Sen söyleyecek misin?
Evet.
Yok ben istemiyorum ama.
Tamam. Arkadaşlar Neşeli.
Ya dur.
Ne oluyor Neşeli?
Tamam ya. Bir el yarışalım da öyle söyleyeyim bari.
İyi tamam.
Ben söyleyeyim. Ha?
İyi tamam sen söyle.
Tamam. Kaçıncı olacağız? Birinci olursan söylerim. Ah.
Tamam.
Tamam. Kostüm giymek yok.
Tamam anlaştık.
Tamam. Birinci olamazsan söylemem.
Tamam. Ben gene de söyleyeceğim.
Ay birinci olamazsan söylemem.
Yo söyleyeceğim.
Birinci olamazsan söylemem.
Yo.
Yo. Birinci olamazsan söylemeyeceğim.
Yo. Yo ben söyleyeceğim.
Söylemeyeceğim birinci olamazsan.
Ya ben söyleyeceğim.
Ya hayır.
Ben söyleyeceğim, bana ne?
Hayır.
Birinci olsam da olmasam da söyleyeceğim ben.
Olamayacaksın.
Yo söyleyeceğim ben.
Arkadan başladın. Olamayacaksın birinci.
Allah ben bug biliyorum.
Bak bil, gene birinci olamazsın.
Söyleyeceğim Neşeli.
Hayır.
Söyleyeceğim Neşeli.
Ya gerçek adamı mı söyleyeceksin?
Evet.
Ya ama niye bunu yapıyorsun bana, manyak mısın sen? Arkada kaldı. Oo. Arkada kaldı.
Söyleyeceğim ki birinci olamasam da söyleyeceğim.
Ya hayır. Özgü niye söylüyorsun?
Aa bana ne bana ne bana ne?
Ya Özgü bir dakika.
Yo yo yo.
Bir dakika. Birinci olursan söyleyeyim.
Hayır.
Ha?
Hayır.
Ama anlaşma yaptık biz seninle.
Yok öyle bir şey. Yo yapmadık.
Yo yaptık ya değil mi?
Yo yapmadık.
Bak seni ittiriyorum.
Onu sen dedin.
Hadi git. Hadi.
Onu sen dedin. Bana ne?
Gördün mü?
Bana ne?
Oo birinci olamadı.
Tamam söyleyeceğim.
Kaçıncı? Abi dur.
Arkadaşlar Neşeli'nin gerçek.
Bir dakika. Ben söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Tamam. Gerçek hayattaki... Dur. Kamerayı bana çevir de öyle söyleyeyim bari.
Neredesin?
Aa.
Bütün özelliğim gitmez.
Neşeli kaçtın mı?
Yo, buradayım ya.
Oha, gelir misin buraya?
Kamerayı bana çevir de söyleyeyim.
<laughs> Neşeli gelir misin şuraya?
Ha? Yok ya. Dur beni bekle ya, kamerayı bana çevir söyleme.
Neşeli gel şuraya.
Kamerayı bana çevirirsen şey ettireceğim ben.
Gel şuraya.
Ya of ya, oldu.
Evet. Hatta uç.
Ee, şey.
Sihirli.
Arkadaşlar.
Evet.
Aa, oha ne kadar havalıyım.
Sihir yap.
Şey, e, benim hayat, gerçek hayattaki ismim mi?
<laughs> Ha?
Söyledim. Hadi koy.
Meh dedin.
Mü? Koydum. Hadi.
Arkadaşlar Neşeli'nin gerçek hayattaki ismi Mert.
Yok ben söyledim.
Mert.
Pislik.
Gel, Neşeli'nin gerçek hayattaki ismi Mert arkadaşlar.
Tamam be, herkes duydu.
M E R T. Mert.
Tamam Özgü. Hecelemene gerek yok, herkes duydu be.
Var ya az kalsın senin ismini ama senin gerçek ses tonuna konuşmanı isteyecek.
Hadi ya. Oh.
Maya'nınkini istedik. Maya konuştu.
Hadi be.
Şu anda ağlıyor.
Yani yazık ya. Benim de başıma gelebilirdi tabii. İşte Özgü ne yapacaksın? Neyse benim de ismim açığa çıktı. Yapacak bir şey yok. Hayat bu. İnsanın başına her şey geliyor.
Neyse evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Yani keşke benim başıma gelseydi. Öz...
Görüyorsunuz nasıl petler var hayatta.
Özgü ya.
Ne kadar nankörler.
Ama ben öyle, ben öyle demedim.
Hayatta kimseye güvenmeyin.
Vallahi öyle demedim, istemedim.
Unutmayın kankanızın da kankası vardır. Hiç kimseye sır vermeyin.
Yok be. Yok Özgü.
Ya insan karısını bile şey yapıyor.
Ben şey yapmadım. Yok Özgü.
Ya insan karısının arkasından konuşuyor.
Ben şey demek istedim. Ya.
Dalga geçiyor. Dikkat edin ha.
Ay yok. Ben yapmadım Özgü.
Siz erkenden evlenmeyin sakın.
Özgü ne yapıyorsun? Maya beni mahveder ya.
Tamam mı?
Manyak mısın? Yok ben, ben öyle demek istemedim hayatım.
Görüyorsunuz değil mi? Neşeli Maya'yı aldatış şeklini görüyorsunuz değil mi?
Ne yapıyorsun Özgü? Manyak mısın?
Yazıklar olsun Neşeli, sana yazıklar olsun.
Ne yaptım ben?
Yazıklar olsun püf, senin petliğine, püf, senin adamlığına, püf, senin oyunculuğuna. Evet arkadaşlar bir bugünkü videom püf, senin rol yapışına.
Ben ne yaptım?
Evet arkadaşlar böyle ben sizleri tüh senin karakterini.
Özgü ya.
Kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı sizi çok seviyorum.
Özgü ben bir şey yapmadım.
Hoşçakalın.
Ben bir şey yapmadım.
Çok güzel bir videoydu ya. Harikaydı ya.
Bir şey yapmadım ki.
Bayıldım. Harika.
Allah kahretmesin ya. Yanlış anladılar.